Partiyi kuran kurucuların tamamını tasfiye etti. Yani AK Parti'nin akil insanlarını partiden tamamen dışladı.
Ya sen Tayyip Erdoğan'ı anlatacağına kendini bir anlat ya. Ya şu Dursun Çiçek onun kızını C N N televizyonuna çıktı diye ihraç ettin ya. Yılların C H P'lisi Mehmet Sevigen ya, Mehmet Sevigen. C H P'nin has evladı. Ya bu da televizyona çıktı diye ihraç ettin Kemal Bey. Şu anda Kırklareli Belediye Başkanı olan Mehmet Kesimoğlu, siz bu adamı ihraç etmediniz mi? Ümit Kocasakal, Yıldıray Sapan ne yaptı peki? Ardahan Milletvekili Öztürk Yılmaz'ı niye gönderdiniz? İzmir İl Başkanı Kemal Karataş mesela. Siz kendi danışmanınızı yanınızda oturtup Muharrem İnce'ye ceza olsun diye koltuk vermediniz ya. Muharrem İnce de baktı ki yıllardır mücadele ettiği partisinde kendisine saygı, sevgi kalmamış. Dedi ki baba ben gidiyorum.
Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi kendi değerlerinden, köklerinden, ilkelerinden uzaklaşmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi ideolojik savrulmalar yaşamaktadır. Ortada ilke yoktur, değer yoktur, duruş yoktur, liyakat yoktur, emeğe saygı yoktur. Atatürk'ün emaneti kalmamıştır. Ortada bir tabela vardır sadece.
Ama Kemal Kılıçdaroğlu bunların hepsini kapı dışarı ettiği için şimdi kendi bildiğini okuyor. Yani kendisi çalıyor, kendisi oynuyor. E o zaman ben ne diyeyim kardeşim, Allah yolunu açık etsin. Ya Kemal Kılıçdaroğlu'nu AK Parti derdi sarmış. Ya ikide bir çıkıyor kürsüye diyor ki Tayyip Erdoğan etrafındaki adamları boşalttı. Geçen de televizyonda diyor ki rakibimizlerdi ama çok iyilerdi. Hepsini Tayyip Erdoğan gönderdi. Partisinin grup toplantısında bunu bir kez daha gündeme getirdi.
Partiyi kuran kurucuların tamamını tasfiye etti. Yani AK Parti'nin akil insanlarını partiden tamamen dışladı.
<laughs> Ya bunu izlediğimde Kemal Kılıçdaroğlu'nun genel başkan olduğu günden bugüne saf dışı ettiği, yok saydığı, dışladığı, ihraç ettiği kişilerin isimleri tek tek aklıma geldi. Ya sen Tayyip Erdoğan'ı anlatacağına kendini bir anlat ya. Ya şu Dursun Çiçek senin milletvekilin var ya hani, onun kızını C N N televizyonuna çıktı diye ihraç ettin ya. Yılların C H P'lisi Mehmet Sevigen ya, Mehmet Sevigen. Partiyle bütünleşmiş bir isimdi. A Haber'e çıktı, röportaj verdi diye adamı ihraç ettiniz ya. Yılmaz Ateş, C H P'nin has evladı. Ya bu da televizyona çıktı diye ihraç ettin Kemal Bey. Şu anda Kırklareli Belediye Başkanı olan Mehmet Kesimoğlu, siz bu adamı ihraç etmediniz mi? Bu adam size rağmen partinizden ihraç olduğu için gidip bağımsız belediye başkanı seçilmedi mi? Siz sonra gidip bu adamın kapısında ya biz ettik sen etme gel partiye geri dön diye bir belediye başkanlığı kazanacaksınız diye tükürdüğünüzü yalamadınız mı? Ümit Kocasakal, İstanbul Barosu'nun eski başkanı.
Ya size karşı ne suç işledi bu adam? Kimin tavuğuna kış dedi de siz bu adamı ihraç ettiniz, partinin dışına attınız, yok saydınız. Televizyonlara çıktı, sizin yanlışlarınızı sizin yüzünüze vurduğu için adamı C H P'den, kendi partisinden kopardınız, attınız kapının önüne. Yıldıray Sapar ne yaptı peki? Milletvekiliniz, C H P milletvekili Yıldıray Sapar ne yaptı size de siz adamı partiden koparıp kapının önüne attınız? Ne yaptı onu söyleyin. Çünkü kirli yüzünüzü ortaya koydu. Çünkü FETÖ'yle bağlantılarınızı ortaya koydu ve siz baktınız ki ulan bu adam bize zarar veriyor, dediniz ki de yallah yallah kapının dışına attınız. Kırklareli'nde üç yüz elli kişiyi bir gecede kapının önüne koydunuz ya. üç yüz elli kişiyi kongrede etkili olmasınlar diye Elazığ İl Başkanı'nı ve elli iki tane büyük kongre delegesini siz niye görevden aldınız bir gecede? Ne günah işledi bu insanlar? Çünkü seni desteklemiyorlardı Kemal Bey. Çünkü sana karşılardı. Çünkü senin düşüncelerini, senin parti politikalarını beğenmiyorlardı. Beğenmedikleri için de bunları senin yüzüne söylüyorlardı. Sen kongrede bunların etkisi olmasın diye elli iki kongre delegesini kapının önüne koydun. Şimdi çıkmışsın AK Parti'den, yok onu gönderdi, bunu gönderdi, şunu gönderdi. AK Parti'nin derdi seni niye sardı Kemal Bey? Ardahan Milletvekili Öztürk Yılmaz'ı niye gönderdiniz? Efendim? Ha, Türkçe ezan falan filan dedi diye mi? Gerçekten bu kadar bu konuda hassas mısınız? Yoksa adamın sizin politikalarınıza karşı dik duruşu vardı da onun için mi gönderdiniz? İzmir İl Başkanı Kemal Karataş mesela. Ya say say bitmiyor kardeşim. O kadar çok isim var ki. Doğu ve Güneydoğu'daki teşkilatlarımı anlatayım. Barış Yarkadaş'ı ön seçimlerde birinci sırada çıkmasına rağmen hiçbir yerde aday göstermemenizi mi anlatayım? Allah aşkına Türkiye'de görevden aldığınız il ve ilçe başkanlarının sayısı arş-ı alaya yükseldi ya. Siz nasıl bu kadar rahat konuşabiliyorsunuz? AK Parti'de şöyle oldu, Tayyip Erdoğan şunu dışladı, bunu dışladı. Yahu siz Muharrem İnce'yi tuvaletin kapısında oturtup partiden gitmesi için özel bir mücadele veren bir genel başkansınız Kemal Bey. Siz kendi danışmanınızı yanınızda oturtup Muharrem İnce'ye ceza olsun diye koltuk vermediniz ya. Muharrem İnce de baktı ki yıllardır mücadele ettiği partisinde kendisine saygı, sevgi kalmamış. Dedi ki baba ben gidiyorum.
Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi kendi değerlerinden, köklerinden, ilkelerinden uzaklaşmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi ideolojik savrulmalar yaşamaktadır. Partinin yöneticileriyle seçmeni, tabanı, üyeleri arasında derin bir uçurum oluşmuştur. Cefasını çekenler başka, sefasını sürenler başka kişilerdir. Ortada ilke yoktur, değer yoktur, duruş yoktur, Liyakat yoktur. Emeğe saygı yoktur. Atatürk'ün emaneti kalmamıştır. Ortada bir tabela vardır sadece. Kimlerle yolumu ayırıyorum? Bir, Amerika Birleşik Devletleri'nden demokrasi dilenenlerle yolumu ayırıyorum. Atatürk'e kefere diyenleri yönetici yapanlarla yolumu ayırıyorum. Mustafa Kemal deyip Mustafa Kemal Atatürk diyemeyenlerle yolumu ayırıyorum. Ben askeri değilim, yoldaşıyım diyenlerle yolumu ayırıyorum. Sen kimsin de yoldaş oluyorsun?
Bu size mektup yazan milletvekillerini ihracın eşiğine getirmediniz. Niye C H P'den koptular bunlar? Madem bu kadar hayıflanıyorsunuz, bu gidenlere niye hayıflanmıyorsunuz Kemal Bey? Siz AK Parti'nin içerisinden ayrılıp kendine bir yol çizen Ahmet Davutoğlu'na, Ali Babacan'a, ona buna hayıflanacağınıza siz önce Mustafa Sarıgül'e hayıflanın. Siz önce Muharrem İnce'ye hayıflanın. Bu gibi isimlerin sizin yanı başınızda olması gerekirken siz size itaat edenleri, size biat edenleri getirdiniz. Milletin seçmediği, C H P'li delegenin seçmediği isimleri yanı başınızda oturttunuz ve onlarla beraber yol alıyorsunuz. Biz C H P'nin içinde olup bitenleri biliyoruz. Geçmişte en azından birileri Kemal Bey bu yanlıştır efendim bunu yapmayın diyebiliyordu. Şimdi kimsenin çıtı çıkmıyor. Bir de dönüp Tayyip Erdoğan'a diktatör diyorlar. Ya en büyük diktatör C H P'li teşkilatların, C H P'li milletvekillerinin başında duruyor. Onun adı da Kemal Kılıçdaroğlu.
Bakın bu ülkenin başbakanına defaatle diktatör yakıştırmasını yapan bir muhalefet var. Diktatör ifadesini kullanan kişiler var. Karşımda şu anda bulunuyorlar. Tayyip Erdoğan diktatör olacak, sen meydanlarda dolaşacaksın, öyle mi? Diktatörün olduğu bir ülkede bunu yapamaz. Ama bu tür yakıştırmalarla ülkenin huzurunu bozarsınız. Milletin huzurunu bozarsınız.
Ha belki de diyeceksiniz ki ya Hadi Özışık sen ne konuşuyorsun kardeşim? Sen tarafsın, sen iktidarı destekliyorsun vesaire. Yine beni yandaşlıkla, yalakalıkla bilmem neyle suçlayabilirsiniz.
Partiyi kuran kurucuların tamamını tasfiye etti. Yani AK Parti'nin akil insanlarını partiden tamamen dışladı.
Kemal Kılıçdaroğlu grupta bu konuşmayı yaparken Yılmaz Özdil'in cevabı dünden hazırdı. Bakın neler söylüyor.
Bakıyorsun mesela Erzurum'da yüzde iki oy alıyorsun. Aynı kadro orada duruyor.
Biz kaybeden seviyoruz çünkü.
Diyarbakır'da efendim?
Biz kaybeden seviyoruz.
Tabii tabii kaybedenler, kaybedenler kulübü oluyorsun.
Zaten kazananlar göze batıyor. Tabii.
Yani o zaman ne oluyor? Gidiyorsun işte Diyarbakırlı e, adamı getiriyorsun. Nişantaşı'ndan aday yapıyorsun garanti. Kendin Tunceli'lisin, gidiyorsun İzmir'den alıyorsun. Gitsene Tunceli'den aday olsana kardeşim. Ben bunu söylüyorum, hep bana kızıyorlar. Mesela ben İzmir çocuğuyum. <laughs> İzmir'de öyle milletvekilleri var. Taksi kullanmadan yani ne bileyim basın sitesinden işte e, Bozyaka'ya gidemez.
Ama İzmir milletvekili. Yani nasıl olacak yani? Buna benzer şeyler. Kendi garanti buldukları adamları oralara koyuyorlar ve bizim varlığıyla onur duyduğumuz Cumhuriyet'in temel niteliklerine sahip çıkan, Kuvayi Milliye ruhundan olduğuna inandığımız, toplumda karşılığı bulunan bütün C H P milletvekillerini yok ettiler parti. E nasıl olacak? Nasıl olacak kardeşim? Ben dikkat ediyorum. Adam Atatürkçü ise partiden atıyorlar. Bu nasıl Atatürk Partisi ya? Nasıl Atatürk Partisi? Ya utan Mustafa Kemal gelse partiden ihraç edecekler. Böyle parti olur mu ya?
Ben bu sözün üzerine daha ne söyleyeyim arkadaşlar? Ben bu sözlerin üzerine Yılmaz Özdil gibi büyük bir gazetecinin söylediklerinin üzerine ben daha bir şey söyleyemem. Kemal Kılıçdaroğlu'na en güzel cevabı yine Yılmaz Özdil veriyor. Kendisinden biri olan, kendisiyle beraber olan, kendi yandaşı, kardeşi, amcasının oğlu, teyzesinin bilmem nesi, o söylüyor, ben söylemiyorum. Eskiden olsaydı yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun etrafında şu ihraç edilenlerden sadece iki üç kişi olsaydı yapmayın efendim derdi. Yapmayın, böyle konuşmayın derdi. Bu videoları çekmeyin derdi. İnandırıcılığınızı yitiriyorsunuz. Bir gün imza diyorsunuz, bir gün başka bir şey diyorsunuz. Allah aşkına yapmayın. Siz C H P'yi aşağı çekiyorsunuz derdi. Ama Kemal Kılıçdaroğlu bunların hepsini kapı dışarı ettiği için şimdi kendi bildiğini okuyor. Yani kendisi çalıyor, kendisi oynuyor. E o zaman ben ne diyeyim kardeşim? Allah yolunu açık etsin.